Derin mavi sularda sevimli balık ailesi, anne balık Pıt ve yavru balık Çıt, yaşadıkları denizin gizemli dünyasında yeni maceralara yelken açıyorlardı. Her gün, renkli mercanlar arasında keşifler yaparak, su altının sırlarını çözmeye çalışıyorlardı. Bir sabah, denizde tuhaf bir heyecan vardı. Fısıltılar, bir deniz yaratığının yaklaştığını söylüyordu. Pıt, hemen yavrusu Çıt'ı güvenli bir yere götürdü. Derinlerdeki büyük bir gölge, karanlık suların içinden belirdi. Bu, efsanevi dev deniz kaplumbağasıydı. Kaplumbağa, kocaman bedeniyle suyun içinde süzülüyordu. Pıt ve Çıt, heyecanla ona doğru yüzdüler. Kaplumbağa dostça gülümsedi ve onlara sıcak bir selam verdi. "Siz beni ilk defa mı gördünüz?" diye sordu. Çıt, gözlerini büyüleyici yaratığa dikti. "Evet, sizin gibi büyük bir kaplumbağayı ilk kez görüyorum," dedi. Kaplumbağa gülümsedi. "Ben denizin en yaşlı sakinlerinden biriyim. Siz gençler, denizdeki güzellikleri keşfetmeye gelmişsiniz. Siz de, benim zamanında olduğum gibi büyük maceralar yaşayacaksınız." Kaplumbağanın sözleriyle cesaretlenen Pıt ve Çıt, denizin daha derinliklerine doğru yol aldılar. Rüzgarın, suyun üzerindeki oyunu, onları dev bir mercan ormanına götürdü. Fakat burada, sualtı mağaralarında saklanmış gizemli bir yaratık vardı, ışıltılı deniz ejderi. Ejder, parıltılı pullarıyla suyun içinde dans ediyordu. Çıt, onun ışıltılı gösterisini hayranlıkla izledi. Pıt, yavrusunu korumak için yakın duruyordu ama ejder sıcak bir selamla yaklaştı. "Siz dost musunuz?" diye sordu Çıt. Ejder dostça gülümsedi. "Evet, ben sadece ışığımı paylaşmak isteyen bir ışıltılı deniz ejderiyim. Benimle oyun oynamak ister misiniz?" Çıt, coşkuyla kabul etti. Ejder, onlara suyun altında eşsiz bir oyun deneyimi yaşattı. Pıt, sevgi dolu gözlerle yavrusunun neşesini izliyordu. Zaman geçtikçe, Pıt ve Çıt, denizin her köşesindeki maceraları keşfetmeye devam etti. Her yeni buluşma ve her yeni macera, anne ve yavru arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Denizdeki bu muhteşem yolculukları sayesinde, Pıt ve Çıt, birlikte geçirdikleri her anın değerini daha iyi anladılar. Ve böylece, birlikte yaşadıkları bu eşsiz deniz macerasının keyfini çıkarmaya devam ettiler, her anın tadını çıkararak, sevgi dolu bir denizde, mutlu bir şekilde yaşadılar.
ilgazkids.